All right, Prez, we gotta talk shoes.
Let's talk shoes.
Yeah. All right, we've had preliminary conversations, but now it's time to make a choice.
Mm-hmm.
You know, we gotta figure out what we're gonna do, where we're gonna go.
All right, so am I gonna get my own shoe?
Of course you're gonna get your own shoe. I mean, you're the prez. We'll get you like the presidential suite or something.
I don't know. I'd rather weigh my options, see what's out there.
Okay, all right. Hey, options are open. Just, you know, gotta make a choice.
You know what I was thinking about, man, was just going to social media. Once the options come in, see what we're working with, post it online. I'm the president after all, public servant.
Okay.
Gotta see what the people wanna do.
Okay.
Democracy, Constitution.
I like that. I like that. You got a lot of momentum going right now, so we can use that as leverage, you know? We can use it as like,
Bruce, man, I'm lucky to even be on the team. All right? If it happens, then...
hey, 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 it's when it happens, 'cause it's happening. I mean, things are going on right now. Like, as we speak, it's happening. Like, as we sit here, right? It's boom, it's happening. Did you feel that? 'Cause I felt something. What was that?
Mm-hmm.
My phone ringing? 'Cause bam, it's happening.
All right, it's happening. So, hey, show me the menu, show me some options, and we'll go from there.
All right, all right. You're humble. I like that. I can sell that. So I'll go out and I get all the details, and, uh, I'll bring you back the best options.
Sounds good.
Hey, you know what sounds better? Pennies in the piggy bank, am I right?
Pennies in the piggy bank, Biggs Bucks, Bruce.
Boom. Yeah. <laughs>
Thanks, man.
Bu arada bana gelen mesajlara bakarak, telefonumu açarak şu fotoğrafı da görebiliyorum. Amusement Park'a gitmişiz. Luna Park yani. Herkes çok heyecanlanmış, herkes çok eğlenmiş. O da bir fotoğraf. Denver arkadaşımız bunu da Instagram'ına yüklemiş. Ve sırada başka off day yok. İlk maçımı oynadım N B A'de ve ne yazık ki kaybettik. Ama ilk sayım başarılıydı. İlk sayımda gayet iyi bir sayıydı. Diğer off day'lerin hepsini de harcadığıma göre Utah Jazz'daki ikinci N B A maçıma çıkmaya hazırım. Evet, Mac'i ben savunuyorum. Bu arada ilk bölümü izlemeyenler için söyleyeyim. Ben shooter guard'ım ve boyum altı feet beş, yani bir doksan beş ve topu çaldım. İşte bu. İlk alley-oop'umuz gelebilir mi? Efsane olur. Oh, oh, Larry Nance. Alley-oop'u kaldırdım ve Larry Nance. Dante Exum'un kaçmasını beklememeliyiz. Şimdi fast break'te neredeyse hiç kaçırmıyorlar ve Jordan Clarkson ben, ben varken oyunu mu kuruyor? Oh, kimse yok, üçlükteyim. İlk üçlüm. <laughs> Oho, hem de neden olmasın demeden. Neden olmasın demeden ilk üçlüğüm isabetli N B A'deki.
Adam geçtim, içeriye yükleneyim. Basket faul. Ho ho. Boris Diaw. Yalnız ben ne yapıyorum şu an? Bu kadar iyi oynanılır mı be? Daha şimdiden beş sayı, bir rebound ve üç asist. Oo, adamım Justice maçta. Bu arada Justice'le çok iyi anlaştığınızda Orange Juice diye bir şey çıkıyor. Meyve suyu deniyor. Bu etkili olduğunda Justice'i siz oynayabiliyorsunuz. Böyle bir güzellik yapılabiliyor. Justice üçlüyü attı. otuz yediye yirmi beş yaptı durumu. Johnson zor şut ve isabetli değil. Justice. Larry Nance. Koşup al şu topu. Al bunu, kaçırma. Lütfen Larry Nance, içeridesin. Basket, bir de faul. Sonunda, sonunda şöyle bir seri yapmamız lazım tekrardan. Larry Nance basket faulleri almaya devam ettikçe bizim bu maçtan çekilmemizin bir ihtimali yok.
Let's go, gentlemen. We still have one more half. Listen, guys, we've got one guy doing all the damage out there.
Joe Johnson serbest atışları ne yazık ki kaçırmıyor. Hadi bakalım Young. Justice Young, beni içeride gör. İçeride smacımı indireyim. Ohoho. O Orange Juice Connection geldi, size bahsettiğim. Böyle iyi paslaştığınızda Orange Juice geliyor.
And the Lakers, with the storied history, the second most
Clarkson, beni tekrar içeride gör ve başka bir smaç. Şu katları çok iyi yapıyorum ya. Böyle basit sayılar buluyoruz ama niye boş bu adamlar? Bir zorlama, zorlama denemem lazım şu an. Zorluyorum. Zor şut ve neden olmasın demeden üçlüğüm başarılı. Çok iyi, süper. Bunu gerçekten alacağımı hiç düşünmüyordum. Ama at-, atışım isabetli. Lütfen şu an şut vermeyelim adamlara. Hall of Fame'de hiç kaçırmıyorlar. Bomboşum. Atmam lazım. Ve atışım isabetli. Ve şu sağ analogla attım şu şutu. Gördüğünüz gibi altta da bir yeşil çıktı. Daha isabetli atabiliyorum. O şekilde, yani en azından ben öyle düşünüyorum. Ama kareyle atmak tabii daha kolay. Ve iyi ki top kaybı olmadı orada spin yaparken.
Ben içeriye yükleneyim, içerideyim. Yalnız smacım nasıl kaçar? Smacım nasıl kaçar? Allah'ım smaç kaçırttı oyun. Boş smacı kaçırttı ve üçlüyü nasıl buldular? Allah'ım. Ben boş smaç kaçırdım. Ve üçlük buldular. Russell koş. Koş Russell. Bizim de sayı bulmamız lazım. İçerideyim. Lütfen. İçe, içerideyim ve atışım isabetli. <laughs> Hoho. İkinci maçımızı kazanmamız lazım. Ve atışları isabetli değil ama neredeyse giriyordu. Ve ikinci maçımızda inanılmaz bir şekilde kazanıyoruz. Son saniyede katım yaparak maçı kazandırdım. sekiz yüz altmış yedi V C kazandım. on sekiz sayı, bir rebound, altı asist ve iki top çalma. Tekrardan efsane bir performanstı. yüz yediye yüz beş maçı kazandık. Şu an söylenecek laf yok. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Efsane maçtı. D'Angelo Russell, teşekkür ederim sana.
That was a good win, y'all. Good game out there, Jess. Let's go get another one. Ooh.
Yo, Mister President.
What's up, man?
Just wanted to catch you before your debut to the nation. You like how I keep dropping those presidential references into the convos?
I like that. I mean, you are a writer.
<laughs> So, any